Sizi tanıyabilir miyiz?
Meryem Sezgin, Antalyalıyım. 22 yıldır bu işi yapıyorum.
Mekanınızda hangi tür yemekler bulunuyor?
Bizde mantı ve ötesi. Hani ötesi deyince arkası kesilmiyor. Ev yemekleri, mantı çeşitleri, kahvaltı çeşitleri, tatlılarımız, kuru pastalarımız hepsi.
Sizi rakiplerinizden ayıran ayrıcalıklarınız neler? Neden sizi tercih etsin?
Rakip demeyelim de yıllardır bu işi yapıyorum ben. Kendimi bildim bileli hani mutfak. Hani başka bir iş yapamam ben. 7/24 çalışıyorum. Çok çalışıyorum. Çok emek harcıyorum. Sevgiyle yapıyorum. Belki tek fark bu olabilir. Onun dışında fark olmaz.
Peki genelde hitap ettiğiniz kesim hangi yaş aralığında? Aileler mi?
Genelde aileler. Hani ev yemekleri olduğu için insanlar yoğun tempo çalıştığı için evdeki bulamadıkları sıcaklığı bizde buluyorlar diyebilirim.
Başlıca lezzetleriniz neler peki?
Mantıda rakibimiz yok diyebiliyorum. Bunun için ödül de aldık biz mantıda. Ama ev yemeklerimizde tartışmaya kapalı.
Bir paket servisiniz var. Çalışma saatlerinizi de öğrenebilirim.
Paket servisimiz var. Bütün bölgelere gidiyoruz. Limitlerimiz var. Antalya genelinde çoğu yere gidiyoruz. Sabah 8, gece 12.
Çok teşekkür ediyoruz. İyi çalışmalar.
Teşekkür ederim. Size de iyi çalışmalar.